Derken arkadaşlar burun ameliyatı olduğumda ortaya çıkmıştı. O zaman açıklamıştım sizde. Çok fazla da konuşmak istemiyorum. Ameliyat olduğumda kanımda bir hastalık çıktı, hepatit C. Yani siroz, kanser, manser bir yerler açıyormuş. Olay bu yani. Tedavi olmam gerekiyordu. Ben aylarca hastaneye gitmedim. Gidemememin sebebi de bazı sorunlarım olduğu için, ev sorunum var. Özgür'ün evinde kalıyorum. Oradan oraya gitmek istiyorum. Kendi evime gideceğim zaman bana trip atıyordu, beni yalnız bırakıyorsun diye. Sırf o yalnız kalmasın evde diye gidip eşya alamıyordum kendime. O sıra hani tam tatil ettik geldik falan derken, ondan sonra aileme para gönderdim derken biraz parasal konuda geriledim. Ve sigortam olmadığı için bu hastalığın tedavisini ilk devlet karşılıyor. İkincisinde tedavi olmadığımda 60 milyar bu ilaç. Anladın mı? Benim arkadaşım tedavi olmuştu. Ondan öğrendim. O yüzden şu an sıkıntılarım olduğu için, maddi sıkıntılarım olduğu için hastaneye çok fazla gidememiştim. Sıkıntılar oldu. Ve ayrıca de korkuyorum, anladın mı? Ne kadar çok belli etmesem de korkuyorum. Gittiğimde bir şey öğrenebilirim. Belki vardır, bir şey olmuştur. Belki hani son evrededir. Geri dönüşüm yoktur. Korkuyorum, anladın mı? Bunu öğrenmek istemiyorum yani. Çekiniyorum bundan. Çünkü onu öğrenirsem bir şeylerin olacağının farkındayım ve bu kadar çok verdiğim emeklerin boşu boşuna, anladın mı? O an çöküntüye gireceğim ve komple her şeyi bırakıp gideceğim. Kimseyi de üzmek istemiyorum ve ailemin de bir şeyler öğrenmesini istemiyorum. Kimsenin üzülmesini istemiyorum. Bu yüzden hem korkuyorum, çekiniyorum gitmeye. Hem de birazcık da sıkıntılarım var. Bunları sosyal medyaya size yansıtmak istemiyorum. Bunlar olduğu için yapamıyorum bazı şeyleri, anladınız mı? Bak her şeyi konuşmak istemiyordum. Bu raddeye gelmesin artık her şey, tamam mı? Ya sus ya ben de susayım. Konuşmayalım birbirimiz hakkında ya da ne konuşuyorsan her şeyi konuş. Ben de konuşayım, bu olaylar bitsin gitsin, anladın mı? Kim kimi haklı görürse, kim kimi nasıl görürse görsün. Artık sıkıldım, bitsin, anladın mı bu olaylar? Madem zan altında bıraktın, ben de bir şeyi zan altında bırakmak istiyorum. Bu olayı da böyle anlatmak istiyorum. Televizyonu kırdı dedin. Bak olayın gerçeğini anlattım. Ya da anlatmayacağım ya. Cidden seni kötü göstermek istemiyorum. Sen bir karşılık verirsen, beni kötü gösterirsen, bir şey yaparsan, o zaman gerçek yüzünü gösterirsen o zaman ben de konuşacağım. Olaylar bunlar. Ben daha çok uzun kalmak istemiyorum. Uzun kaldıkça daha çok şeyler konuşuyorum burada. Görüşmek üzere. Dur, daha kapatmadım.